Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi komut kullanıp burayı sileceğim. Komutu falan aldım. Şu anda direkt tek yapmam gereken şunu yapmak.
Ben senin jandarmacı.
Fill
Herkesin çukurunu kazanam.
210'dan eksi 15 35 26 2
Tamam. Cellat. O zaman Azrail.
eksi 32 ve 116. Ay dur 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 dur.
Tamam. 13.
Az kala yanlış yapıyorduk.
Şeytan olur.
Air. Yani boşluk. Ve niye olmuyor?
Ömer, senin o sevdiğin pörtü İşte onun yeşilini
En fazla 32.000 blok yapabiliyormuşuz. İyi. Bilgisayar değil ya telefon.
Gördün mü?
Gece yap. Evet, bu sefer bunun komutunu alacağız.
Bas.
Bakayım gene mi az gelecek, fazla mı gelecek?
Biliyorum biliyorum.
Fill 210 eksi 15 35
Ömer, sen doldurdun mu?
260 eksi 22 108. Air. Air boş hava alanı oluyor. Evet arkadaşlar ve tamamen boşalttık. Güzel değil mi? Şöyle hemen iksir atayım da görün siz de. Bakın.
Şurayı kuşların
Bayağı bir güzel boşalttık burayı şimdi. Şimdi bir bakayım, bir hemen bakayım.
ben ya.
Evet, burası da bizim <laughs> bölümümüz. <laughs> Oradan başlayacak ve buraları şimdi full fill yapalım biz burayı, değil mi?
Ömer yine mi?
Şu şekilde yapayım hemen. Bir tane köşeden yapmayacağım. Böyle bir tane ileriden yapacağım. Evet, şimdi şu komutu kullanıp burayı da boşaltacağız. Ey, niye olmadın? Air yazmayı unuttuk herhalde.
Ömer, bana bir şey oldu, inemiyorum.
Ey 210'dan 210'u yapmadık.
Heh, indim oh be.
Bu sefer full blok dolduracağız. Evet, deep slate bricks deniyor. Hadi olsun bakayım. Fazla mı? Bu sefer az öncekinde yanlış yaptık ha.
Desem olmaz. Ömer, o benim.
Deep slate bricks.
Verme.
Az önce yanlış yaptıydık. Gene fazla. Bu sefer eksi 7'ye azalttık. Şöyle 108.
Alana kuş.
Hadi. Ne yapacaktım ya? Unuttum adını. Heh. Deep Slate Bricks ve yaptık. Aynen yaptık. Güzel oldu mu arkadaşlar? Siz söyleyin yani. Bakın şöyle. Hop. Evet. Üst tarafımız tamamen güzelleşti.
Tabi siz bilirsiniz. Şimdi öteki tarafları da yapacağız. Evet, bunu da yaptık. Ve değişti. Güzel mi arkadaşlar? Bakın şöyle. Hey! Hileci. Ben o tarafı niye yapamadım?
Ve aldım.
Burayı da elimizle yapıyoruz. Resmen. Evet, konsolda çok daha iyi oluyor. Tarımalı tüfek gibi gidiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, burası da düzenlendi. Şimdi öteki tarafta sıra. Şuraya bir tane üstten yapacağız. İki tane. Aynen iki tane. Şuradan yapacağım.
Neyse taşım benim full dayanacak.
Dur bir. Yok. Buradan yapayım.
Bir tane.
Evet, burayı da yaptık. Ve
Ömer önünde taş vardı. Taşı sıktım.
evet, güzel oldu değil mi?
Oluyordu o taş olmasaydı.
Hayır, iksir tükenme. Hadi. Tükenmeden gitti. Şunu da hemen yapalım böyle.
Ömer zengin bana geliyor. Alır.
Şurayı da full kapatacağız. Ama önce şurayı
Ömer 2 hadi alırsın.
ne yapacaktım? Ben de unuttum. Evet, burayı da fullledik ve tabii biz de sıkışmış olduk. Hey! Abi beni serbest bıraksana. Böyle mi? Ya <laughs> ciddi misin? Şurayı geri kapatak değil mi arkadaşlar? Dur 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 dur. Kapatmayalım. Şuraları da açacağız full.